Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Zikri Sezgin. Bugün sizlere fonksiyonlar bölüm bitirme testinde test 2'yi çözeceğim. Şöyle birinci sorumuzdan bir başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlarım şekil 1'deki grafik fx fonksiyonuna aitmiş. Şekil 2'deki grafik hangisine ait olabilir diyor. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi her şey olabilir. Şimdi seçeneklerden gidebiliriz ama biz biraz kendi kendimize bir şeyler yapmaya çalışalım. Bakın arkadaşlarım. Şuradaki kırıktan gidebilirsiniz, tamam mı? Şimdi buradaki kırığın adı ne? 2'ye 0. Tamam mı? Şimdi 2'ye 0 ne yapmış? Şöyle arkadaşlarım. Kime geçirmiş? 1'e 1'e eksi 3'e geçirmiş. Bir de arkadaşlarım bunun böyle kollar yukarı bakıyormuş. Bunun da aşağı bakıyormuş. Bakın şimdi. Demek ki bir x eksenine göre simetrik durumu olmuş. X eksenine göre simetrik durumu oluyorsa arkadaşlarım fonksiyon ne yapmıştır? Kesinlikle dışarıdan eksi bir sayıyla çarpmıştır. Yani bir kez fonksiyonumuz dışarıdan eksi bir sayıyla çarpılacak. Tamam. Şimdi o zaman bizim elimizde bir fx'imiz var. Tamam mı? Şimdi 2'yi arkadaşlarım 1 yapmak demek ne demek? Bunu bir birim ne yapmak demek aslında? Sola kaydırmak demek. Değil mi? Biz şimdi bir birim sola kaydırmayı şöyle anlatmıyor muyuz? X gördüğümüz yere x artı 1 yazarak anlamıyor muyuz? Anlatmıyor muyuz yazmayayım da. Bu şekilde anlıyoruz değil mi? Evet. Şimdi bir birim sola kaydırdım. Şimdi bu sıfırı eksi 3 yapmak demek ne demek? Bu sıfırı eksi 3 yapmak demek normalde şöyle eksi 3 olur bu. Ama şimdi bu ne demektir biliyor musunuz? Bunu bir birim sola kaydırmışındır. Sonra ne yapmışındır? Eksi 3 yapmışındır. Eksi 3 de şöyle 3 birimde bunu aşağı çekmişindir. Tamam. Şimdi yeni oluşan fonksiyonu mu eksiyle çarpacağım? Yoksa ilk önce eksiyle çarpıp sonra mı arkadaşlarım bu 3 birim aşağı öteleyeceğim? Ona bir bakacağız. Şimdi biz bunu desek ki 3 birim ne yaptık? Aşağı çektik. Şimdi bunu eksiyle çarpalım. Hepsini eksiyle çarpalım. O yüzden f eksi fx artı 1 artı 3 olur. Değil mi? Şimdi arkadaşlarım bakalım bunun şu 1'e eksi 3 bunu sağlayacak mı? Yani biz x gördüğümüz yere 1 yazdığımız zaman artık yeni fonksiyonumuzda eksi f2 artı 3 acaba eksi 3 olacak mı? Ona bakalım. Tamam mı? Şimdi buradan eksi f2 eşittir arkadaşlarım, karşıya attım, eksi 6 oldu. Buradan f2 ne oldu? 6 oldu. Ama bizim sorumuzda f2 ne arkadaşlar? 0 değil mi? O zaman buradaki hamlemiz yanlış oldu. Yani biz bunu ilk önce Y eksenini de aşağı çekmeyeceğiz. Hani eksiyle çarpacağız dedik ya en başta. Demek ki ilk önce eksiyle çarpacağız. Eksiyle çarpalım. Eksi fx artı 1. Şimdi ne oldu? Fonksiyon bir birim sağa gelmiş, sola gelmişti. Eksiyle çarptım arkadaşlarım. Şöyle bir şey oldu. X eksenine göre simetrini aldım. Şimdi buradaki ötelemeyi yapayım aşağı doğru. Şimdi eksi 3 dersem. Kontrolümü ne sağlayayım? Şimdi 1 attığım zaman arkadaşlarım yeni fonksiyonda şurasına g diyelim artık. Gx fonksiyon dediğimiz zaman x görünümlere 1 yazdığımız zaman eksi 3 çıkacak. 1 yazalım. Eksi f1 artı 1 2 oldu. Eksi 3. Şimdi arkadaşlarım f2 kaçtı? F2 görüldüğü üzere 0. Ben buraya 0 yazarsam eksi 3 gördüm bak. Aynı şeyi gördüm. Demek ki benim fonksiyonum kesinlikle ve kesinlikle nasıl olacakmış? Böyle olacakmış. Doğru cevabımız da D seçeneği. Umarım anlatabilmişimdir. Seçeneklerden de gidebilirdik ama seçeneklerden gitmedik. Tamam. Şimdi aşağıdaki koordinat düzleminde fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre hangisi artandır diyor. Şimdi arkadaşlarım burada seçeneklerden gideceğiz. Şimdi niye? Çünkü bana yeni yeni fonksiyonlar vermiş. Bu fonksiyonları kendim kafamdan uyduramam. Bunları inceleyeceğim. Tamam mı? Şimdi teker teker inceleyelim ama grafikle inceleyelim. Şimdi gx fonksiyonu diyor arkadaşlarım. X sıfırdan küçükken diyor fx olarak davransın diyor. Şimdi x sıfırdan küçükken fx şu arkadaşlarım. Değil mi? Fx bu. Şimdi x sıfırdan büyükken fx'e 2 eklesin diyor. Yani 2 birim yukarı kaldırsın, çıkarsın diyor. Şimdi x sıfırdan büyükken fonksiyonum buydu arkadaşlarım. Şimdi ben buna 2 eklersem fonksiyonum ne olacak? Bu olacak. Tamam mı? Şimdi yeni fonksiyonum bu. Şimdi bu fonksiyon artan mı? Artan değil arkadaşlarım. Niye? Çünkü mesela şuradaki bir sayıyı aldım. Eksi 1 diyelim. Görüntüsü. Şimdi eksi 1 küçük 0 değil mi? Şimdi artan olması için arkadaşlarım f eksi 1 küçüktür f0 olması lazım. Örnek bir tane bir sayı verdim. Bakıldığı zaman f eksi 1 f0 1 arkadaşlarım. F0 1 ise f eksi 1 küçüktür 1 diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Çünkü bak f eksi 1 şurası 1'den daha büyük. Çürüttüm. Bu olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde bir yorum yapacağız sorulara. Yani bu soruya en azından. Şimdi ne diyor? Sıfırdan küçükken diyor fx'i 3 birim aşağı indir. İndirelim. Sıfırdan küçük hali bu mu arkadaşlarım? Bu. 3 birim aşağı indirdiğim zaman kim oluyor? 2 buraya kadar geldi. Şurası. Yani şurası eksi 1. Sıfırdan büyükken de fx diyor. Sıfırdan büyükken de fx. O da bu arkadaşlarım. Yine aynı dertle muzdarip oluruz. Mesela ben bir tane bir sayı alayım şuradan. Diyelim şuradaki bir sayıyı aldım mesela. Görüntüsü bu. Şimdi mesela 0 küçüktür buradaki sayıdan. Kim diye a olsun. O zaman artan olması için f0 küçüktür fa demem lazım. F0 1.
Arkadaşlarım FA'nın görüntüsü şurası C gibi bir sayı olsun. Şimdi 1 küçüktür C gibi bir şey geldi. Arkadaşlarım 1C'den küçük mü? 1C'nin üst tarafında bak. Gitti. Bu da çürüdü. Çürütmeye yönelik hareket ediyorum. Tamam mı? Ya da ispatlayacağım. Şimdi bu da gitti. <clears throat> Şimdi ne diyor? Fx x sıfırdan küçükken fx eksi 2. Yani bu buraya gelsin diyor. Tamam. X eşittir 0 iken fx olsun diyor. Şimdi x eşittir 0 iken f0. O kim arkadaşlarım? Bu. F1 oldu. Değil mi? X sıfırdan büyükken de fx artı 1 olsun diyor. Yani bunu da bir birim yukarıya çek diyor. Bak bu bizim için nedir arkadaşlar? Mavi grafik. Bak mavi grafiği baz alıyorum, tamam mı? Benim fonksiyonum bu. Şimdi bunu arkadaşlarım çürütecek bir şey var mı? Ona bakacağız. Tamam mı? Şimdi bunu çürütebilirsek çürüteceğiz. Yani artanlık tanımını bozacak şekilde. Mesela ben burada bir sayı versem x şimdi sıfırdan küçükler için arkadaşlarım zaten nedir? Artandır. Değil mi? Sıfırdan büyükler için de artandır. Şimdi sıfırdaki olaya bakacağım. Şimdi sıfır verdiğim zaman arkadaşlarım sıfır küçüktür herhangi pozitif bir sayı. Mesela şu sıfırın sağındaki herhangi bir pozitif bir sayı. Ne diyelim ona? A diyelim isterseniz. P demeyelim. A diyelim. 0 küçük A iken F0 küçüktür FA oluyor mu? Şimdi F0 bu. Buradaki A sayısını aldığım zaman bakın arkadaşlarım F0 dediğimiz 1 zaten. 1 bunların hepsinden küçük oluyor değil mi? Bak hep altta kalıyor. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi buraya bir gelelim. Burada mesela bir B sayısı alayım. B küçüktür 0 iken B 0 küçüktür 0 iken acaba FB küçüktür F0 oluyor mu? Artanlık tanımıdır bu. Hakikaten arkadaşlarım FB her zaman eksi oluyor bak. Her zaman eksi oluyor. FB her zaman F0'dan küçük oluyor. Artanlık bozulmadı. Doğru cevabım C seçeneğidir. Diğerlerini çürütelim isterseniz. Gelin çürütelim bakın. Şimdi ne diyor? Fx eksi 1 diyor. X küçük 0. Fx eksi 1 demek bir birim aşağı çekmek demek. Yani 2'yi buraya çekmek demek. Tamam. 0'dayken 0 diyor. Bu buraya alacak. Burası boş artık. Tamam mı? 0'dan büyükken fx artı 1 diyor. Bunu da buraya alacak. Şimdi burada bozulan bir şey var mı? Var arkadaşlarım. Bak yine buradaki bir sayı burası olur. Mesela buraya a diyelim. A küçük 0 iken ben fa küçüktür f0'ı yapabilecek miyim? Arkadaşlarım fa burası. Fa f0'dan küçük değil ki. Değil mi? Fa burası. Bak f0 0 zaten. Değil mi? Çünkü öyle demiş. Bak 0'da 0 olsun demiş. Böyle bir şey yok. Eşitsizlik yok. Gitti. Çürüdü. Bu da gitti. Yani <clears throat> A ve B'deki gibi gitti. En son ne diyor? 2 birim şu x eksi 2 demek 2 birim sağa kaydırmak demek. Değil mi? Şimdi biz bunu 2 birim sağa kaydırsak ne olacak? Kaydırmasak ne olacak? Çünkü arkadaşlarım bakın burayı bilmiyoruz bile.
Burayı bilmediğim zaman benim fonksiyonum kaydırdığım zaman buraya gelecek mi? Şöyle düz mü olacak? Burada kesilecek mi? Ya da buraya mı gelecek? Bilmiyorum. Bunun hakkında hiçbir yorumum yok. O yüzden de C ile olayı bağlıyorum dedim. Geldim 3. soruma. Şimdi fonksiyon ile çift fonksiyon olduğu ve tanım kümesinin eksi a a olduğu biliniyor. Şimdi zaten çift fonksiyonlar ve tek fonksiyonların tanım kümeleri simetriktir arkadaşlarım. Yani eksi a a düzgün bir şey. Şimdi çift bir polinom tipli fonksiyon. Yani x'lerin üzerinde doğal sayı olduğu zaman arkadaşlarım buradaki tek kuvvetlerin olmaması lazım. Tamam mı? Çünkü o çiftliği bozar. Çünkü eksi x atarsın ne yapar? Eksi x'i eksi yapar kübü. Tamam mı? Yani çift fonksiyon tanımı şuydu ya. Eksi x attığın zaman eksi bir şekilde kaybolacak. O zaman bu kaybedemiyorsa bu gider. O zaman a kaç olur arkadaşlarım? 3 olur. A 3 olursa fonksiyonumuzu bir yazalım. Fx eşittir. 3 yazdığımız zaman 6x kare eksi 3'tür. Şimdi aralığımız da arkadaşlarım nedir? Eksi 3'e 3'tür. Değil mi? Görüntü kümesinde diyor kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi diyor ki senin x'in diyor 3 ile eksi 3 arasında değerler alırken şu 6x kare eksi 3'ü ne yapacak diyor. Onu bana bul diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlarım bir eşitsizliğin karesini alırken dikkat etmem gereken yer 0 olup olmaması. Arada 0 olup olmaması. Eksi 3 ile 3 arasında sayı durursa 0 var mı? Var. Varsa arkadaşlarım 0 küçük eşittir ile başlayacağım. Çünkü bir ifadenin çift kuvvetinin alabileceği en küçük değer 0'dır. Küçük eşit x kare küçük eşit arkadaşlarım. Bunun karesi 9. Bunun karesi 9. Büyük olanı yazacağım. X de eşit olduğu için 9 yazıyorum. 6 ile çarp diyor. Çarpalım. 6 küçük eşittir. 6x kare küçük eşittir 54. Eksi 3 ekle diyor. Ekleyelim. Eksi 3 küçük eşittir. 6x kare eksi 3 küçük eşittir 51. Ekledim. Artık diyor ki bu kimleri görüyor? Arkadaşlarım bu 51 ile eksi 3 arasındaki herkesi görüyor. Terim sayısından bulalım. Son terim eksi ilk terim. Yani 51 eksi eksi 3. Değil mi? Bölü artış miktarı 1 1 gidiyor. A artı 1. Ne yaptı? Şurası 54 yaptı. Bir de buradan geldi. 55 yaptı. Doğru cevabımız da D seçeneği olmuş oldu. Dedik ve geldik 4'e. Şimdi ne diyor? Aşağıda grafikler yukarıda verilen fonksiyonlar ile eşleştirildiğinde hangisi fx fonksiyonun grafiği olur diyor. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Bir tane arkadaşlarım ne alalım? Kendimize fx fonksiyonu mu alalım? Nasıl, nereden tutacağız bu soruyu? Ben de bilemedim. Şimdi yani bunların bir tanesini fx fonksiyonu alalım artık. Çünkü eşleştirme yapacak. Mesela a'yı fx fonksiyonu aldık diyelim. Tamam, a'yı fx fonksiyonu aldık diyelim. Şimdi bu ne?
X'e eksi x yazmak arkadaşlarım y eksenine göre simetriğini almaktır. Şimdi bu fonksiyonun y eksenine göre simetriği var mı arkadaşlarım? Mesela şuradaki eksi 1 şöyle eksi 1 olacak. Eksi 1'e 2 olacak. Şimdi x eksenini eksi 1'de kesecek. Y'yi eksi 1'de kesecek ve eksi 1 ve 2 aynen olacak. Yok. Mesela bak böyle bir grafik yok. O yüzden arkadaşlarım A fx değil. Böyle gideceğiz artık yani başka ne yapacağız bilemedim. Şimdi bu fx mi? Ona bakalım. B fx mi? Şimdi b fx olsa f eksi x, f eksi x nedir arkadaşlarım? Şimdi bir de şöyle bir şey var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane fonksiyon var. Ha, 5 tane seçenek var. Tamam. Şimdi b fx olsa f eksi x'in arkadaşlarım ne yapmam lazım? Y eksenine göre simetrini almam lazım. Yani şöyle 1'e eksi 1. Tamam mı? Bak şöyle y eksenine göre simetrik. Şöyle. Şu fonksiyonu benim ne yapmam lazım? Görmem lazım. Tamam mı? Yani 1'e eksi 1'den geçecek. Öyle bir fonksiyon yok. Değil mi? Yok. Tamam gitti. B de değil o zaman. Buna baksam yine y eksenine göre simetrini alsam şöyle bir fonksiyon görmem lazım. Değil mi? Yani burası eksi 1. Ha bak eksi 1, eksi 2, 1 gördüm çok şükür. Bak burası f eksi x arkadaşlarım. Hadi bakalım tuttuk bir yerden. Şimdi burası fx olursa burası f eksi x. Çünkü niye? F eksi x demek y eksenine göre simetrik almak demekti. Bakın şu kırmızının y eksenine göre simetrik alınmış hali D seçeneği gibidir. Tamam. Şimdi eksi fx ne? Fonksiyonu eksiyle çarpmak demek ne demek? X eksenine göre simetrik almak demektir. Tamam mı? Şimdi çok özür dilerim ya. Çok özür diliyorum. Y eksenine simetrik böyle mi alınır hocam? Aman ya Rabbim. Y eksenine göre simetrik arkadaşlarım bu eksi 1'e gelir. Şu arkada <laughs> bir yerinde durur. Anam y eksenine göre simetrik almayı unutmuşum. Arkadaşlarım bu bir yerinde durur. Eksi 2'nin simetriği y eksenine göre ne olur? 2 olur. 1'in simetriği ne olur? Eksi 1 olur. Yani şöyle bir grafik olur. Yani 1 durduğu yerde durur. Eksi 1'e 2. Heh. Şu olur f eksi x. Ana çok özür diliyorum. Y eksenine göre simetrik almayı mı unuttuk ya? Eksi fx x eksenine göre simetrik almak demektir. Heh. İşte bunun da x eksenine göre simetriği budur arkadaşlarım. Bu da eksi fx'tir. Tamam. Bu x eksi 1 bir birim sağa kaydırmak demektir. Bunu arkadaşlarım bir birim sağa kaydırdığım zaman eksi 2 ne olur? Eksi 1 olur. 1 ne olur? 2 olur. Eksi 2, eksi 1, 1, 2, 0'a 1 ne olur arkadaşlarım? 1'e 1 olur. Bak o da bu. Bu da arkadaşlarım f x eksi 1'dir. Tamam. Fx artı 1'de bir birimde ne yapmaktır? Yukarı çıkarmak demektir. Yani buradaki 0'a 1'in ne olur arkadaşlarım? 0'a 2 olur.
Bak burası. Şimdi hocam buranın eksi 4 ile buranın 2 olduğunu nasıl anlayacaksın dersen onu da eğimden anlayacaksın. Bak şunun eğimi kaç arkadaşlarım? 1 bölü 2 mi? Çıkardığım zaman eğimi değişmez arkadaşlarım. Aşağıda indirsem yukarıda çıkarsam eğimi değişmez. Bakıyorum 1 bölü 2. Bak o yüzden eksi 4. Bunun eğimi arkadaşlarım şöyle düşey bölü yataydan 1'e 1. Bak bu da 1'e 1. Tamam. O zaman bu da arkadaşlarım fx artı 1 oluyor. Yani doğru cevabımız C seçeneği oluyor. En baştaki dalgınlık için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Geldik 5'e. Şimdi diyor ki aşağıdaki koordinat düzleminde F, G, H fonksiyonlarının grafikleri verilmiş diyor. Ortalama değişim hızları eksi 2'ye 5 aralığındaki ortalama değişim hızları A, B, C'ymiş. Buna göre hangisi nasıl sıralanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlarım F için bakalım. Şimdi F için F5 eksi F eksi 2 bölü 5 eksi eksi 2 demem lazım. Ortalama değişim hızının tanımıdır bu. Şimdi arkadaşlarım F yeşilmiş. Tamam mı? F yeşilmiş. F5 arkadaşlarım görüldüğü üzere eksi 4. Eksi F eksi 2 arkadaşlarım görüldüğü üzere 1 bölü farkları 7. 5 artı 2'den 7. Burası eksi 5 bölü 7 yaptı ki bu A'dır. Tamam. Şimdi gelelim G'ye. G5 eksi G eksi 2 bölü artık paydanın 7 olduğunu yazabiliriz. G5 arkadaşlarım G kırmızıymış. G5 görüldüğü üzere eksi 2. G eksi 2 arkadaşlarım görüldüğü üzere 2. Eksi 2 bölü 7. Bu da eksi 4 bölü 7. Değil mi? Bu da arkadaşlarım kimmiş? B'ymiş. Sonra arkadaşlarım H'ye bakalım. H5 eksi H eksi 2 bölü 7. H5'e bakalım. Eksi 1'miş. Sonra diğer arkadaşlarım kaçmış? H eksi 2 de 5'miş mi? H mavi olan değil mi? Heh, tamam, mavi olan da 5'miş. Tamam, eksi 5. Bu da 7 yaptı. Bu da eksi 6 bölü 7 yaptı. Eşittir B. Şimdi paydalarım eşit arkadaşlarım. O zaman payımdan en büyük olan büyük olacak. Şimdi eksi 4 görüldüğü üzere en büyük. Demek ki şurası C olacak sanırım. B büyük olmalı. A büyük olmalı C'den. Benim hesaplamama göre bu. Yani C, A, B olmalı gibi geldi bana. Yani 5'in doğru cevabı D seçeneği olmuş oldu. Geldik 2019 AYT'ye. Son sorumuz mu? Yok, bir tane daha var. İki tane. Son iki sorumuz arkadaşlarım. Şimdi ne diyor? Diyor ki arkadaşlarım, dik koordinat üzerine 0-2 aralığında tanımlı bir f fonksiyonun grafiği verilmiş diyor. Eşitliklerden hangileri yalnızca iki farklı x değeri için sağlanır diyor.
Şimdi yani bunun kuralını bulabilir miyiz? O da belli değil. Çünkü 0-2 aralığında tanımlı diyor. Diğer yerlere nasıl gidiyor bilmiyoruz. Belki parabol gibi düşünebiliriz ama biz şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlarım birincide f bileşke fx demek. F'in içine fx yazıp 2 çıkarmak demek. Şimdi f'te kaç atınca 2 çıkar ona bakacağız. Şimdi arkadaşlarım kaç atınca 2 çıkıyormuş? 1 atınca. Değil mi? O zaman buradaki bizim fx'imizin 1 olması lazım. Şimdi fx x'in hangi değeri için 1'dir? Şimdi arkadaşlarım 1 burada. Bakın şimdi şöyle aslında burada şey diyor. Fx fonksiyonuyla y eşittir 1'i kesiştir diyor. Şöyle bir y eşittir 1'i çizersem. Bakın buradaki bir değer için f 1 olacak. Bir de arkadaşlarım buradaki bir değer için 1 olacak. Yani kaç değer için? 2 değer için. Ne diyor? Yalnızca iki farklı x değeri için. Arkadaşlarım bakın bu oldu. A ve B gibi iki farklı x değeri için oldu. Geldim diğerine. Aynı mantık. F'in içine fx'i attım. 1 çıkacakmış. Şimdi bunu 1 çıkaran kimdir? Şuradakini bir sileyim isterseniz. Bunu 1 çıkaran arkadaşlarım kimdir? Şurada 1 şurada ya. Bakın. Buradaki bir A değeridir arkadaşlarım. Bir de arkadaşlarım buradaki bir B değeridir. Yani sizin fx'inizin A'da olma ihtimali var. Fx'inizin B'de olma ihtimali var. Tamam. Şimdi bu sefer şunu sorarız biz. Fx ne zaman A olur? Arkadaşlarım A 0 ile 1 arasında bir sayı. Yani bakın şurada bir sayı. Ben yine y eşittir A doğrusunu çizersem. İki tane buradan ne geliyor arkadaşlarım? Kök geliyor. Bak bundan iki tane geliyor. Fx eşittir B. 1 ile 2 arasında bir sayı. Şurada bir B var arkadaşlarım. Şöyle y eşittir B'yi çizersem iki tane buradan geliyor arkadaşlarım. Etti bana 2, 2, 4. Yalnızca 2 diyordu. Bu gitti. Bu çok güzel bir soru olmuş arkadaşlarım. 2019 AYT'de. Bunu hatırlıyorum. Daha önceden çözmüştük zaten ama yorumu çok güzel. Şimdi f içinde fx'in arkadaşlarım kaç olmasını istiyor? 0 olmasını istiyor. Bakalım. Sileyim yine şurayı. Şimdi nasıl 0 olur bu? F 0 0'dır. Yani buradaki fx'i 0 yaparsanız, yani şuraya 0 yazarsanız 0'dır. Bir de 2 yazarsanız fx eşittir. 2 yazarsanız 0'dır. Şimdi 0 için arkadaşlarım fx'i 0 yapan kimdir? İşte ya 0'dır ya 2'dir. Yani burada x eşittir 0 da olabilir. X eşittir 2 de olabilir. Fx'i 2 yapan kimdir? Bak arkadaşlarım 1 attığı zaman 2 oluyor. Demek ki x 1 olabiliyormuş. 1, 2, 3 tane oldu. Ama yalnızca 2 diyordu arkadaşlarım. Bu da gitti. O yüzden de doğru cevabımız arkadaşlarım A seçeneği oldu. Çok hoş bir soru. Geldim bakalım 7'ye, son sorumuz artık bu testimizdeki. Şimdi koordinat düzleminde gerçel sayıda tanımlı fx fonksiyonu verilmiş. Gx'i de arkadaşlarım f'ye bağlı olarak yazmış. Buna göre diyor ki minimum değeri nedir diyor. Ha, minimum değeri eksi 1'dir diyor. Şimdi arkadaşlarım sıfırdan küçükler için Eksi fx'i kullanmış. Eksi fx demek ne demektir? X eksenine göre simetrinin alınmış halidir. Şimdi ben şuna bakacağım. Şuradaki değeri bulabilir miyim acaba? Yoksa yazılması mı unutmuş? Bir bakalım. Gerek yok. Şimdi bak birebir geliyor ya arkadaşlarım. 45 derece, 45 derece, 45 derece. Burası 1 iken burası da 1'dir. Heh. Tamam, gördüm. Yani bulamasaydım ne yapacaktım? O zaman yanlış yazılmış falan diyecek ya da unutulmuş diyecek. O zaman burasının 1 olduğunu anladık. 45'ten. Bak onu bile anlamamız lazım bazen. Şurası 1. Şimdi eksi fx demek ne demek arkadaşlarım? X eksenine göre simetrik almak demek. Tamam mı? Fonksiyonu eksiyle çarpmak demek. Yani eksi 2'ye 1'in görüntüsü eksi 2'ye eksi 1 olacak. Şöyle olacak. Şöyle olacak. Şu parçanın görüntüsü de arkadaşlarım kime gidecek? O da şuna gidecek. Yani şöyle olacak. Tamam mı? Bu da şu alttaki parça da şöyle olacak. Yani bizim şu maviyle çizdiğimiz. Bu kim arkadaşlarım? Bu birinci parçası. X sıfırdan küçükken dediği parçası. Şimdi fx artı 2 de x sıfırdan büyük eşitler için diyor. Fx artı 2'yi çiz diyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi sıfırdan büyükler için fx bu mu? Bu. Bunu ne yap diyor? 2 birim yukarı çıkar diyor. Arkadaşlarım bir birim buradan bir birim buradaysa bu da buraya gelecektir. Değil mi? Bu şekilde gelecektir. Yani aslında onu da isterseniz ben maviyle çizeyim. Maviyle çizdiğimiz grafik bizim için artık gx'in grafiği oldu. Tamam. Sıfıra eşitken de artık burası olacak. Şimdi minimum değeri eksi 1'dir diyor. Çok doğru. Bak alabileceği en küçük değer eksi 1. Maksimum değeri yoktur diyor. Çok doğru, aldı başını gidiyor yukarı doğru. X ekseni 3 farklı noktada keser diyor. Bir bakalım. Arkadaşlarım bir burada kesebildi. Bir burada kesebildi. Başka da kesebildiği yeri görmedim ben. O yüzden bunu görmedik. Yanlış. Doğru cevabımız 1 ve 2 oldu. Bölüm bitirme testi 2'de çözdük. Bir sonraki testimiz arkadaşlarım Aficionado testi 1 ile devam edeceğiz. Hepiniz kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.